Efendim ve savaş gündemi: Ukrayna'da 52 gündür süren harekatta Rusya çekildiği başkent Kiev'i vurmaya devam ediyor. Hava saldırıları bu kez askeri tesislere yoğunlaştı. Birleşmiş Milletler ülkedeki savaşta bugüne kadar 2000'e yakın kişinin hayatını kaybettiğini açıkladı.
Rusya hava saldırılarıyla başkent Kiev'i vurmaya devam etti. Füzeler askeri tesisleri hedef aldı. Ukrayna Kiev'de bugüne kadar 900 sivilin hayatını kaybettiğini açıkladı. Rusya'nın Ukrayna'daki harekatın 52. gününde saldırıları hız kesmedi. Harkiv'e yönelik bombardıman öncesi halk dışarıdaydı. Savaş uçaklarının sesini duyan siviller kaçmaya başladı. Bir kadının apartmana girmesiyle sokağa roket düştü. Kremlin, Ukrayna'nın Rusya topraklarına yönelik saldırılarına misilleme yapacağını ilan ettikten sonra 2 gün içinde 3 kez Kiev'i vurdu. Son saldırıların hedefi tank tamir fabrikası oldu. Rusya gece boyunca Ukrayna'da 16 askeri tesisi vurdu. Amiral gemisini vuran Neptün füzelerini üreten fabrikaya saldırdı. Ukrayna, Rusya'nın başkent Kiev'den çekilmesi sonrası 900 sivilin yaşamını kaybettiğini açıkladı. Birleşmiş Milletler savaşta bugüne kadar 1982 sivilin hayatını kaybettiğini, 2500'ü aşkın yaralı olduğunu duyurdu. Amerikan CNN kanalı Rusya'nın Ukrayna'ya silah yardımından dolayı Amerika Birleşik Devletleri'ne nota verdiğini iddia etti. Rusya, Ukrayna'ya 800 milyon dolarlık askeri yardım yapan Washington'a bu desteğin sürmesi halinde öngörülemeyen sonuçlar doğuracağı uyarısı yaptı. İngiltere'nin ise Ukrayna ordusuna askeri eğitim vermek üzere özel komando birliği gönderdiği öne sürüldü.